Ah bre sevda, ah bre vatan. Bir müstemleke romanı birkaç gün oldu piyasaya çıkalı ama biz burada roman yazmıyoruz, öykü de anlatmayacağız. Bizimki gerçek. Bir tarafta Ehl-i Beyt aşkı, diğer tarafta vatan sevgisi. Bu iki sevda arasında değişik coğrafyalarda ve değişik kentlerde ve burada, bunlardan biri de burası, güç topladığımızı görüyorum. Her gittiğimiz yerde bu gücün arttığını görüyorum. Ama en önemlisi bu gücün sınanmasıdır. İşte sahibül eser, işte eserleri bu gücün sınanmasının somut delilleridir. Değerli, değerli başkanım, çok değerli konuklarımız, çok değerli halkımız, sayın çalışma arkadaşlarım, hepinizi selamların en güzeli Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Arkadaşlarım değindiler ve dediler ki savaşarak, dövüşerek barış olmaz. Gerçekten de barış istiyorsa insanlar bunun yolu kavgadan, bir devletin temeline dinamit atmaktan, üniter devleti parçalamaktan, bir milleti yok etmekten geçmez, barıştan geçer. Anlaşarak, uzlaşarak ve bir çirkinlikler tablosu içindeyiz. Piyasa sivriliklerinin fakir kuşları şakımakta, sahibinin sesi markası altında. Kimdir bu fakir kuşlar, fukara kuşlar? Kimisi akil adamlar diyor, kimisi ukala diyor, kimisi ukalaya allame diyor. Bunlar hep bir ağızdan bir şeyler söylüyorlar. Bakın bir fotoğrafı Sayın Sabri Terzi gösterdi buradan. Bu akil adamlardan bir fotoğraf. Bir fotoğrafı da ben eklemek istiyorum müsaadenizle. O fotoğraftaki insan akil insanlardan biri ve Patrikhanenin avukatı aynı zamanda. Ve Patrikhanenin avukatı olarak Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün denetim ve tasarrufu altında olan Büyükada'daki dünyanın en büyük ikinci ahşap mimari eseri Rum Yetimhanesi maalesef bizim tasarrufumuz altında iken bu akil insanın Patrikhaneyi savunması yüzünden Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından Patrikhane'ye iade edilmiştir. İşte akil insan. Bizim için çözüm arıyor bu. Çözümsüzlük örneğinin çok somut bir durumu. Çirkinliklere son vermek için çok değerli Müslüm Karabacak hocam bize güzel bir örnek verdi. Az öz konuştu. Onun üzerine bir dakika uzatmaya bile yüzüm kızarır, hicap duyarım ama hocamdan izin aldığım için ben, Haydarbaş hocamdan izin aldığım için onun affına ve sizin sabrınıza sığınarak şunu söylemek istiyorum. Bu eserlerden söz ettik. Şimdi bir mücevher geliyor. Sırada bir mücevher var. Parlayacak Atatürk hakkındaki eseri. Müthiş bir eser. Dönüm noktası. Yine kendilerinden izin aldığım için daha henüz yayınlanmamış eseri hakkında bir iki cümle söylemek istiyorum. Bu ses getirecek bir olaydır. Bizim Alevi sevgisi, Ehl-i Beyt aşkı kadar gerçekten tarihin dönüm noktalarından biri olabilecek bir eser. Bildiğimiz kaynaklar, bildiğimiz çevreler, klasik, rutin, Kürdili Hicazkar, Alaturka kalıplar içinde Atatürk'ü anlatıyorlar veya yerin dibine sokuyorlar. Ama bu kalem, bu kalemin hangi çizgide olduğu belli. Ve bazı kesimlerin husumetini alacaktır ve belki de faturasını da ödeyecektir ama o ödemekten korkusu yoktur hocamın. Onun için bildiğini ortaya koyacaktır. Orada, orada o kitabında ve buradaki ifadelerinde Atatürk'ün gerçek kişiliğini, hani belli kesimler yerin dibine sokuyor ya, kafirdir, dinsizdir, imansızdır. Ama tam aksini belgeleriyle, delilleriyle ortaya koyarak dindar bir insan olduğunu bize anlattılar. Ve biz de resmi tarihin belli kesimlerin eksik olarak bize verdikleri bilgileri bir kenara bıraktık. Şimdi burada laboratuvar çalışması yapıyoruz. Orada değindiği bir Hafız Yaşar var. Hafız Yaşar Atatürk'e dini bilgiler konusunda büyük destek olmuştur ve Atatürk de kendisini ölümüne kadar, bin dokuz yüz otuz sekize kadar yanından ayırmamıştır. Kimdir bu Hafız Yaşar? Hafız Yaşar bin sekiz yüz seksen beşte Atatürk'ten dört yıl sonra Koca Mustafa Paşa'da Sadi dergahında doğmuş ve bu Sancaktar Hayrettin dergahı olarak anılan tekkenin şeyhi de Rıfat Efendi bu Hafız Yaşar'ın babasıdır. Ama bir de Aksaraylı Hafız Yaşar var. Onunla karıştırmamak lazım. İkisinin de çünkü piyasada taş plakları var, eserleri var. Hafız Yaşar çok önemli bir hanende. Saray-ı Hümayun'a hanende olarak kabul edilmiş. Daha sonra bin dokuz yüz on yedide de saraya, Saray-ı Hümayun'da müezzin olarak görevlendirilmiştir. Her iki görevi de bin dokuz yüz yirmi dört hilafetin kaldırılmasına kadar sürdürmüş. Hilafetin kaldırılmasından sonra bizzat Atatürk tarafından Ankara'ya çağrılmış, binbaşı rütbesiyle Riyaseti Cumhur Fasıl Heyeti'ne serhanende olarak atanmıştır. Ve bin dokuz yüz otuzda emekli olmuştur. Atatürk'ün söylediğim gibi bin dokuz yüz otuz sekize kadar da yanında kalmıştır. Her ikisi de hafızı Kur'an'dır Atatürk'te. Küçük yaşlarda üstelik. Atatürk'ün bir önceliği var. sekiz yaşında zannediyorum hafızı Kur'an oldu. Ama hocası Hafız Yaşar on bir yaşında hafızı Kur'an olmuştur. Ve Atatürk'ün emriyle yirmi taş plak da o zaman taş plak var zaten. Taş plak doldurmuştur İstanbul Konservatuvarı için. Bakın bir yerde de şimdi çok yönlülüğünü ortaya koyuyoruz. Bir kültür hizmeti var. Yani bir hanende bir müezzin ama bakıyorsunuz dini musiki yanında özel olarak din dışı musiki terbiyesi almış Rast, Hicaz, Nihavent ve Suzinak fasıllarını geçmiş. Daha sonra da kendisini himaye eden Vezir Ziya Paşa'dan da Neva ve Nişabur, Nişaburek fasılları da, bütün bunları niye dört dörtlük bir adam olmasa hocam zaten kitabında yer vermez. Böyle bir adam. Hafız Yaşar. Biraz tatlandıralım ve bitirelim. Nasrettin Hoca ile Timur Lenk sohbet ediyorlarmış. Timur Lenk berberini çağırmış, tıraş olmuş, affedersiniz, ve aynaya bakmış, ağlamaya başlamış. O kadar çirkin bir yüz ki Timur Lenk'te. Nasrettin Hoca da ağlamaya başlamış. Sonra soytarıları geliyor, yalakaları geliyor filan, susturuyorlar, teselli ediyorlar Timur Lenk. Nasrettin Hoca hala ağlamaya devam ediyor. Bire ne ağlarsın diyor.
Üstadım diyor, sen diyor bir kere aynaya baktın, çirkin yüzünü gördün, ağlamaya başladın. Biz seni her gün görüyoruz diyor, her gün ağlıyoruz diyor. İşte, işte bu çirkin politikacıları bir tarafa çiziyoruz. Politikanın güzel yüzü. Ağlamak istemiyorsanız güzel yüz burada. Teşekkür ve saygılarımla.